Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. on altı Mart iki bin yirmi iki duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Ha, kısa bir yayın yapalım, ne yapalım, neden bahsedelim falan filan diyeceğiz ama bugünün en önemli mevzusu, bugün ve yarın büyük ihtimalle konuşuruz. Ekonomi. Neden ekonomi diyeceksiniz? Bugün e, Amerikan Merkez Bankası Fed e, faiz kararını açıkladı. Yarın da <laughs> e, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. E, Fed'e göre bakalım ne olacak. Fed e, yirmi beş baz puan veya sıfır nokta yirmi beş, yüzde sıfır nokta yirmi beş gibi bir artışa gitmiş oluyor. E, ekonomistler şöyle söylüyorlar. Diyorlar ki bu sene <clears throat> altı defa faiz arttıracak. O da yaklaşık yüzde bir buçuk civarında bir faiz arttırımına gidecek. Sıkı para politikasına geçiyor Amerika için diyorlar. Ee, biz neye geçeceğiz bilmiyorum. Bizim yarın Merkez Bankası ne açıklayacak? Ee, benim tahminim bir değişiklik olmayacak. Yani faiz arttırımı gibi bir karar çıkmayacak biliyorsunuz. Faiz artarsa enflasyon artar. Ama bizde faiz artmadan da enflasyon arttığı için ekonomik hiçbir veri bilimsel olmadığı için memlekette e, beklentimiz ne olursa olsun hayatımızda değişen pek bir şey olmayacak. Evet, bugünün önemli olayı Fed'in faiz arttırmasıydı. Dediğimiz gibi sıfır nokta yirmi beş yüzde artış yapıldı. E, Amerikan doları üzerinde bir etkisi var mı? Tabii Türkiye e, Cumhuriyeti Merkez Bankası döviz satarak bunu baskılamayı düşünüyor. on dört lira altmış iki kuruşa kadar çekmişler e, bugün itibariyle Amerikan dolarını. Yani bu faiz arttırımının bize şu anda dolar artışı olarak pek bir şey etkisi yok bugün itibariyle. Yarın öbür gün göreceğiz. Bizim kararlar açıklandıktan sonra da göreceğiz. Ama bugünün en güzel haberi ne? Yani bugünün en güzel haberi şu, e, bilmem farkında mısınız? Benzinde güzel bir indirim var. Benzin fiyatlarında hemen hemen iki lira üç lira civarında bir indirim var. Yani İstanbul'da benzinin fiyatı on sekiz lira altmış altı kuruşa kadar düşmüş. Yani bu güzel bir haber. E, benzindeki bu düşüş tabii ki e, birçok şeyin fiyatına yansıyacak diye beklerseniz büyük bir hüsran yaşarsınız. Yani iki liralık düşüş hiçbir şeyin fiyatına indirim olarak yansımayacak ama elli kuruşluk, on kuruşluk, yirmi kuruşluk bindirimler her şekilde fiyatlara yansıyor. Neden?
Şimdi önümüzdeki günlerde fiyatlarda bir artış daha olacak. Ee, Ramazan ayı geliyor. Ramazan fırsatçıları, vurguncuları da bu konuda e, elleri boş duracak değiller. Yani her türlü fırsatı e, kendi lehlerine kullanacaklar. İşte şu anda yağda bir problem yaşıyormuşuz gibi gözükmekle birlikte Ramazan ayında işte hurmasından e, Ramazan kolisine kadar her şeylerin fiyatları inanılmaz derecede artacak. Bunu size öncelikle haber vereyim. Kendinizi hazırlayın yani. Öyle şey, fiyatlar ucuzlayacak diye bir beklenti içine girmeyin. Yani benzin her ne kadar iki lira düşse, üç lira düşse de ucuzlama yok. Bindirim her zaman mevcut. İndirim zaman zaman mevcut. O da bindirimden sonra indirim. Yani fiyatı kırk lira olan mal kırk üç kırk dört liraya çıkıp arkasından iki lira indirimle kırk iki liraya indirilmiş gibi gözükebilir. Aslında bu indirim değil, bindirim oluyor. Bunu marketlerde görürsünüz, görmezsiniz. O sizin görüş açınızla alakalı bir şey. Ekonomik olarak bu kadar konuşmak yeterli. Daha fazla konuşup da moralleri bozmanın, canı sıkmanın hiçbir alemi yok. E, memlekette neler oluyor? Herhangi bir şey olup bittiği yok. Bu yeni seçim yasasından bahsediyorlar. Ee, işte barajda bir değişiklik yapılmış falan filan. Bu tabii ki birlik yapan partilerin işine yaramayacak. İktidar bloğuna yarayacak falan filan diye tartışma başladı. Ee, ne kadar fayda eder, ne kadar fayda etmez onu göreceğiz. Ama şundan bahsediliyor, işte erken seçim olasılığı ortadan kalktı. İşte çünkü bu kararların geçerli olabilmesi için en az bir sene sonra seçim yapılması gerekiyor. Ama ben hep söylüyorum, erken seçim değil, bir baskın seçime her an için herkesin hazırlıklı olması gerekiyor. Ee, kim hazır? Vatandaş her zaman hazır. Beklemede de. Partiler hazır mı? Hangi parti hangi adayı? Yani iki tane blok var işte, ittifak var diyorlar. Ee, bir ittifak erken baskın seçimde adayı belli. Ama karşı bloğun adayı belli mi? Herhangi bir çalışma var mı? Yok mu? Ne olacak? Kim çıkacak? O belli değil. Ee, halen de belirsizliğini koruyor. Hiç insanların aklına tabii ki bir isim gelmiyor. Yani şu olsun bu olsun diye. Yani ansızın karşımıza garip bir isim çıkartırlarsa mecburiyetten o isme mi oy verilecek? Hayır, böyle bir şey olacağını zannetmiyorum.
Onun için dediğim gibi daha önce de belirtmiştim bunu. Bir isim açıklanmıyor. Bu isim açıklanmamasının sebebi benim inancım o ismin yıpratılmaması olabilir. O ismin yıpratılmaması olabilir. Bakalım. <coughs> İlerleyen günlerde göreceğiz, yaşayacağız. Hep beraber göreceğiz ve yaşayacağız. Ee, ne olacak? Yıpratılan isim mi çıkacak? Yıpratılmayan isim mi çıkacak? Beklenmedik bir aday mı çıkacak? Yoksa konuşulan adaylardan bir tanesi mi çıkacak ortaya? Konuşulan isimlerden bir tanesi mi çıkacak ortaya? Bunları hep beraber bekleyip göreceğiz. E bu beklenti isim olmadan, yani kim olacak kim olmayacak beklentisi biraz sıkıcı tabii ki. Ee, ama yapacak bir şey de yok yani. O partilerin genel başkanlarının kararları. Ekonomiyle ilgili hiç kimsenin herhangi bir şey söylediği yok. Yani şimdi seçime bir sene var, bir seneden biraz fazla var. Ama kimse şunu yapacağız, bunu yapacağız, şöyle karar alacağız, bunu böyle karar alacağız, ekonomiyi bu şekilde düzelteceğiz falan filan diye henüz bir şey de yapmıyor. E, iktidar da öyle bir şey yapmıyor. İktidar bildiği yoldan devam ediyor. Değişen bir şey yok. Ee, muhalefet partilerinde de yani bir açıklama yok. Kardeşim hani biz şunu yapacağız. Ee, ekonomide bir rahatlama sağlayacağız. Şunlar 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 bizim programımız diye şimdiden kimseye bir şey söylemiyorlar. <coughs> Bu aynı belediye seçimlerinde belediye başkan adaylarının verdikleri sözler gibi. Biz şunu yapacağız, biz bunu yapacağız diyorlardı. Seçimlerden sonra hep iktidara gelenler e, verdikleri sözlerin bir kısımlarını unutuyorlar, pas geçiyorlar, atlıyorlar. E, seçimlerde de öyle olacağını düşünüyorum. İşte dediğim gibi Tansu Çiller aday olacakmış. Yok Tansu Çiller de seçime girecekmiş. Ya insanın kafası böyle karman çorman şeylerle bulaş, bulandırılıyor. Ee, fazla takmamak lazım kafaya bu tip şeyleri. Biz ekonomiye bakacağız. Karnımızı nasıl doyuracağız? Ee, bu seneyi nasıl geçireceğiz? Bunlarla ilgilenmek lazım. Dediğim gibi benzinde mükemmel bir indirim var ama bakalım vatandaşın cebine ne kadar yansıyacak, vatandaşa ne kadar faydası olacak görecek miyiz, görmeyecek miyiz? Ee, Bekle ve gör ama beklerken işte sıkıntı var. Eskilerin dediği gibi sabreden derviş muradına ermiş değil. Sabreden derviş muradına eremeden gebere, gebermiş gibi bir konum söz konusu. Ee, ölmez sağ kalırsak seçimlerde ne yapacağımıza karar vereceğiz. Ölmez sağ kalırsak dediğim burada yani sürünme pozisyonundayız. Alçak sürünmeye geçmeden, daha fazla sürünmeden insan gibi yaşamaya devam edebilecek miyiz, etmeyecek miyiz? Hayırlı uğurlu olsun. Benzin fiyatları düştü. Bugün de böyle kapatalım. Cuma akşamı canlı yayında görüşmek umuduyla diyorum. Umuduyla yani. Bir aksilik olmazsa. Cuma akşamına kadar, yarın akşama kadar neyi hak ediyorsanız onu yaşamaya devam edin. Zaten hak ettiğiniz her şeyi yaşıyorsunuz.